Yağmurlu bir Nisan sabahında Sıklık Tabiat Parkı'ndayız. Sıklık Tabiat Parkı'nı hemşehrilerimiz için inşallah her şeyin normale döneceği gün için hazırlıyoruz. Bu arada burada karacaların, geyiklerin, yabani keçilerin içerisinde olduğu güzel bir hayvanat bahçemiz var. Buradaki hayvanlarımız, yaban hayvanlarımızı unutmuyoruz. Yaş da olsa, yağmur da olsa, her ne olursa olsun mutlaka onların beslenmesine, bakımlarına dikkat ediyoruz. Hemşehrilerimize şunu da söyleyelim. Sadece bunlar değil, sokak hayvanlarımız, kedilerimiz, köpeklerimiz, onlar da can taşıyorlar ve beraber aynı şehri paylaşıyoruz. Onları da asla ihmal etmiyoruz. Özellikle Veteriner İşleri Müdürlüğümüz ve bazı hayvan hakları ile ilgili sivil toplum örgütlerimizle beraber onların organizasyonunu yapıyoruz, yemliyoruz, bakımlarını yapıyoruz, aşılarını yapıyoruz. Dolayısıyla bütün hemşehrilerimiz için yaptıklarımızı beraber şehri paylaştığımız diğer canlılar için de yapmaya devam ediyoruz ve edeceğiz. Ee, tekrar ediyoruz, hemşehrilerimiz evde kalsınlar. Biz onlar yerine de sokak hayvanlarına bakmaya, yaban hayvanlarına bakmaya, onları asla ihmal etmeyerek onların sağlığına, beslenmelerine dikkat etmeye devam ediyoruz.